Arkadaşlar ben de şimdi ikinci videomu çekiyorum. Arda arda koyacağım. Şimdi her zaman Bike Rivals olmayacak tabi. Birazcık da Clash of Clans olacak. Pardon, şunu düzeltelim. Evet. Tamam. Her zaman Bike Rivals olmayacak tabi. Birazcık da Clash of Clans oynayalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yılbaşı nedeniyle çok önceden, 2-3 hafta önceden bize yılbaşı karikatürlü bir resim oldu ve hatta kar yağan bir oyuna güncelleme geldiği için kar da yağıyor işte. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim de köyüm böyle. Böyle arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim köyüm böyle. Duvarlarım hepsi neredeyse 6 oldu. Birçoğu 47 tanesi ya da 37 tanesi 5 seviye. 51 seviyeyim. 52 seviyeye çıkacağım. Bayağıdır oynuyorum ama olmuyor. Yükseltemiyorum seviyeyi. İksirim 1 milyon 633 bin. Param 68 bin. Duvar yükselttiğim için çok fazla biriktiremiyorum. 1 milyon 633 bin biriktirdim. Bu nedenle de ben de Pekka'yı açmak istiyorum. 6 gün yükseltme süresi. Eğitim kapasitesi 60 artı 15 yani 75 oluyor. İsabet puanı 5700 artı 40. Böyle. Ama daha çok var. 2 milyon yapmam gerekiyor arkadaşlar. Aslında 1 milyon 750 bin yapıp Valkyrie'yi de açabilirim ama istemiyorum. Böyle arkadaşlar. Ben Student Power diye bir klan var. O klandayım. Gördüğünüz gibi. Büyüklük rütbesindeyim. Bunlar neredeyse benim eski arkadaşlarım sayılır. Böyle arkadaşlar. 10 saatlik kalkanım var. Ben aslında gördüğünüz gibi savunma günlüğüme bakarsanız hep iksirler çok fazla çalınıyor. Ben girmediğim zamanlar. Gördüğünüz gibi 286, 231, 234, 100, 103 bin, 208 bin, 183 bin, 155 bin öyle öyle gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köyüm de o kadar iyi gözükmüyor normalde. Gördüğünüz gibi sadece okçu, büyücü, tek okçu ve top, bir de havan koruyor sadece. Eğer havan savunması da işe yararsa artık.
O yüzden benim aklıma şöyle bir fikir geldi arkadaşlar. Kupam 1490. Ben bu kupayı bronz 3 ya da işte gümüş 3, 2 falan düşürsem bana da göre daha iyi olacak diye düşünüyorum. Öyle düşürürsem nasıl desem yani benden belki daha kötüler köy askerleri falan daha kötü olanlar ve duvarlarımı kıramayacak askerleri falan olursa belki köyümü alamazlar diye düşünüyorum ve iksirlerimi çalamayacaklarını düşünüyorum. Bu nedenle de köy binam iksirlerimi böyle savunacağımı düşünüyorum. Böyle yaparsam daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Ben de bu taktiği uygulamak istiyorum. Şöyle yerine koyalım. Daha iyi olur. Şöyle bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Çok fazla video koymaya vakit bulamıyorum arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu diye kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani abone olursanız da böyle bir saçma sapan diye bir şey diye abone olmayı yani reddetmeyin falan. Öyle bir şey yapmayın. Siz tekrardan izlemeye devam edin lütfen. Ben vakit buldukça video koymaya çalışıyorum. Bu arada Bike Rivals'la alakalı videoya da başladım. Hem Bike Rivals hem de Clash of Clans'la alakalı videolar koymaya devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.